Ali Karahasanoğlu, hangisi daha büyük suç? İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, grup toplantısında terörist Abdullah Öcalan'dan bahsederken, "Sayın," dedi. Ardından bir özür, bir izah, bir izah daha. Olur mu, ben hiç bebek katiline, sayın, der miyim, açıklaması. Altı üstü, bir dil sürçmesi, diyerek geçiştirecekleri bir konuyu. Uzattılar da uzattılar. Bana da şimdi sormak düştü. Tek suçunuz, terörist başı Öcalan'a, sayın, demek olsaydı, Meral Hanım. Veya, şöyle söyleyelim, terörist başı Öcalan'a, sayın, demek mi daha büyük suç? Yoksa, Kandil'in talimatı ile AK Parti'ye büyük şehirlerde seçim kaybettirmek için. Siz de aday göstermeyin, biz de göstermeyelim. İkimiz de C H P'yi destekleyelim, anlaşması yapmak mı? Sakın, böyle bir anlaşma yok demeyin. Fotoğraf ortada. İstanbul'da İYİ Parti'nin Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na adayı var mıydı? Yok. Ankara'da var mıydı? Yok. İzmir'de var mıydı? Yok. Adana'da var mıydı? Yok. Bursa'da var mıydı? Yok. İyi de, bu millet de aptal değil yani. Kandil'den Murat Karayılan, AK Parti'ye kaybettirmek için, karşısında en güçlü rakibi kim ise, onu destekleyeceğiz, diyecek. Sadece H D P değil. İYİ Parti de bu karara iştirak edecek. Ve tam da Murat Karayılan'ın istediği gibi, İstanbul ve Ankara'da göz göre göre ahlaksız ittifak kurulup AK Parti'ye seçim kaybettirilecek. Adana'da M H P'ye aynı şekilde kirli ittifak kurulup, seçim kaybettirilecek. Sonra da bizi, sayın, kelimesi üzerinden dolmuşa bindirecekler. Tek suçunuz, o bebek katiline, sayın, demek değil Meral Hanım. Suçlarınız öyle kabarık ki, sayın, demeniz, solda sıfır kalır. Affedersiniz Meral Hanım. Siz değil miydiniz, şimdi, bebek katili, diye tanımladığınız Öcalan'ın heykelini dikecek olan Selahattin Demirtaş'a kahvaltı sözü veren? Bir konuşma içerisinde, kendi beyanınıza göre farkında olmadan, terörist başına, sayın, demekten dolayı, özür diliyorsunuz. İyi de, spontane gelişen bir olay sonrasında, farkında olmadan değil, bilerek, düşünerek, bebek katilinin heykelini dikecek hokkabaza kahvaltı sözü vermenizden dolayı niye özür dilemiyorsunuz? Bırakın o tarihte özür dilemeyi. Üzerinden aylar geçti. Defalarca eleştiri getirdik. Defalarca esnaf, memur, işçi, emekli vatandaş karşısına dikilip, o kişi ile nasıl kahvaltı yaparsınız, diye sordu. Bir öz eleştiri yapıp da, yanlış yapmışım. Şimdi tekrar düşündüğümde, bu kahvaltının doğru olmadığını kabul ediyorum. Sözümü geri alıyorum, dediniz mi? Hayır. Selahattin Demirtaş'a özgürlük isteyen kimdi? Ben miydim? Meral Hanım çıkıp, Selahattin Demirtaş serbest bırakılmalı, demedi mi? İyi iyi. Bebek katilinin heykelini dikecek olan adamı serbest bırakın, diyeceksiniz. Sonra bebek katiline, diliniz sürçüp, sayın, dediniz diye, özür üzerine özür dileyip, milleti kandırmaya kalkacaksınız. Sayın, dediğim için özür dilerim, ile, kendinizi birdenbire, tekrar milliyetçi, ülkücü camiaya kabullendireceğinizi sanacaksınız. Bu kadar kolay mı, halkı aldatmak, Asena Hanım? Selahattin Demirtaş bir kenara. Partinin en yetkililerinin, H D P meşru bir partidir, sözünü unuttuk mu Meral Hanım?
Şimdi, biz H D P'yi P K K'nın yanında konumlandırıyoruz, diyerek, meşru parti söyleminizden vaz mı geçtiniz? Yoksa, tabanınızın ağzına bir parmak bal çalıp, sonra H D P'lilerle buluşup, nerede kalmıştık mı diyeceksiniz? Ya kayyum atamaları sırasındaki P K K'nın yanında konumlanan H D P'lilere sahip çıkmanızı, nereye koyacağız? P K K ile ilişkisi olduğu gerekçesiyle, H D P'li belediye başkanlarının yerine kayyum atandığında, Meral Akşener değil miydi, yanlış diyen? Şimdi kalkmış, H D P'yi, P K K'nın yanında konumlandırıyoruz, diyor. O zaman, sayın, için dilediğin özürü, bir de, kayyum atamaları yanlış, açıklaman için diler misin? Dilemelisin ki, gerçekten samimi olduğuna inanalım Meral Hanım. Belediye başkanlığı koltuğuna oturduğu günden bu yana, iki virgül beş sene içinde iki defa Diyarbakır'a giden Ekrem İmamoğlu, ikisinde de Diyarbakır annelerini ziyaret etmedi. Birisinde yerine kayyum atanan belediye başkanlarını ziyaret etti. Diğerinde de yine P K K'nın uzantısı bir sergiyi ziyaret etti. Cumartesi annelerine selam yolladı. Peki Diyarbakır anneleri ne oldu? Birincide ziyaret etmedin. Peki ikincisinde niye ziyaret etmedin? Bu Ekrem'i alıp, pazarlayan, şimdi sen değil misin, sayından büyük mahcubiyet duyan Meral Hanım? Daha altı ay önce, Pervin Buldan ile Meral Akşener'in ismi yan yana getirilemez, diye, Ekrem İmamoğlu da had bildiren kimdi? Siz değil miydiniz, Meral Hanım? Ne oldu ki, Selahattin Demirtaş ile, kahvaltıda isimlerinizin yan yana gelmesinden hiç rahatsızlık duymadınız. Aylar geçti. Özür dilemediniz. Biriniz söyledi, diğeriniz savundu. Diğeriniz savundu, öbürünüz alkışladı. Ama, sayına gelince, gözleri boyamak için, milletimizden ve sizlerden özür diliyorum, dediniz. Bence esas özür dilemeniz gereken, mahalli seçimlerdeki, P K K ile konumlandırdığınız H D P ile yaptığınız ittifaktır. Esas suçunuz, konuşma sırasında hataen söylenebilecek, sayın, kelimesinin sarf edilmesi değil. Eli kanlı teröristin heykelini dikme sözü veren adamın özgür olmasını istemektir.